Çocuklarım burada. AFAD ekibi geç gelmiş. Daha yeni başlanıyor. Hemen gelsin. Ne olursunuz yardım edin. Ekipleri buraya yönlendirin. Ne olursunuz. Ne olursunuz.
Kim var enkazda? Neyiniz var?
Çocuklarım var. Yezam var, Yücem var. Ne olursunuz.
Kaçıncı kattalardı?
10. kattalar.
Evvel gün olduğundan beri içindeler. Babalarıyla beraberdi çocuklar. Şimdiye bunlar çıkmalıydı çocuğum ya.
Baba çıktı mı?
Hiçbiri çıkmadı. Haber yok. Hiçbirinden haber yok.
Gaziantep'te 11 katlı bir binanın enkazında iki çocuğu bulunan anne çocukları için gözyaşları içinde yardım istedi. 10 ili etkileyen ve 3 bin 419 kişinin ölümüne, binlerce kişinin yaralanmasına sebep olan 7.7 büyüklüğündeki depremde Gaziantep merkezde 11 katlı 22 daireli Emre Apartmanı A blokta yıkıldı. İki çocuğuyla eski eşi enkaz altında kalan Fatoş Tazeoğlu, eski eşi Can Fırat Kaya ile onun yanında kalan 12 yaşındaki Yelda Nisa Kaya ve 15 yaşındaki Ömer Yuşa Kaya'dan gelecek iyi haberi bekliyor.
Burada AFAD ekibi geç gelmiş. Daha yeni başlanıyor. Hemen gelsin. Ne olursunuz yardım edin. Ekipleri buraya yönlendirin.
Anneanne Nurhayat Sessizoğlu ile birlikte sabahın erken saatlerinden itibaren enkazın bulunduğu alana gelen acılı anne Fatoş Tazeoğlu, "Çocuklarım enkaz altında, kurtarılmalarını bekliyorum, ne olur yardım edin" diyerek gözyaşlarına boğuldu.
Evvel gün olduğundan
Diz çöküp dua eden acılı dayı İbrahim Sessizoğlu çevresindeki yakınları tarafından güçlükle teselli edildi. 11 katlı binanın enkazında AFAD ekiplerinin çalışması ise sürüyor. Binanın yıkıldığı ilk anda 7 kişinin sağ olarak kurtarıldığı öğrenilirken 32 saattir henüz kimseye ulaşılamadı.